Şehir yasası meclisten geçmesine geçti ama yasanın getirdiği yeni düzenlemelerden bazı noktalar gözlerden kaçtı. İşte o noktalardan biri olan yatırım izleme ve koordinasyon merkezleri A K P'nin eyalet projesinde kritik bir öneme sahip. Zira illerde geniş ölçekli yatırım yapacak olan bu merkezler valiye bağlı olacak. Ancak yasada bu merkezlerin yerinden yönetim birimi mi yoksa merkezi yönetim birimi mi olduğu belirsiz. Bu nedenle valiye bağlı olan koordinasyon merkezleri fiilen eyalet yapısının aracı olacak.
Yatırım İzleme ve Koordinasyon Merkezleri A K P'nin eyalet yasasının en kritik düzenlemelerinden. Zira kavga gürültü geçen Büyükşehir yasasının getirdiği bu kurumun işlevleri gözlerden kaçtı. Valiye bağlı olacak bu kurum, büyükşehir olan illerdeki yatırımlardan birinci derecede sorumlu olacak. Yatırım ve hizmetlerin etkin olarak yapılması, izlenmesi ve denetlenmesi bu kurumun temel işlevleri olacak. Ancak yeni kurulacak olan bu kurumun yerinden yönetim birimi mi yoksa merkezi yönetim birimi mi olduğu yasada açıkça belirtilmemiş. Bu nedenle il genel meclislerinin de kaldırılmasıyla koordinasyon merkezleri idari federalizmin kurucu birim olarak öne çıkacak. Üstelik yasanın dördüncü maddesi bu merkezlerin Bakanlar Kurulu kararıyla kurulabilmesine olanak sağlıyor. Oysa tüzel kişiliği olan bu gibi kurumlar ancak genel kurulda yasa yoluyla kurulabilir.
Kurumumuz olarak çalışmak.
Yine yeni yasaya göre bu koordinasyon merkezleri büyükşehir olmayan illerde de Bakanlar Kurulu kararıyla kurulabilecek.